Kuzey Kıbrıs'taki şehirler ve bölgeler hakkında ayrıntılı anlatımlar serisine başlıyoruz ve bugün size Akdeniz'in gerçek bir incisi olan Girne'yi ve Kıbrıs'ın kuzey kıyısı boyunca Korşiyaki'den Tutlesu'ya kadar uzanan çevresini göstermek istiyoruz. Bu tatil ve liman kenti zengin bir tarihe sahiptir. Çünkü bu yerleşim hakkında ilk kayıt M Ö K dokuzuncu yüzyıla kadar uzanmaktadır. Şu anda Türkçe adı Girne olan Kyrenia, modern ve aktif olarak gelişen bir turistik ve eğitim merkezidir. Kuzey Kıbrıs'taki son nüfus sayımı on yıldan fazla bir süre önce yapıldı. Ancak uzmanların tahminlerine göre şu anda Girne'de yaklaşık yüz bin kişi yaşamaktadır. Büyüleyici doğası, kültürü ve çok sayıda mimari eseriyle dünyanın farklı ülkelerinden insanları kendine çekmektedir. Girne'nin tanıtım kartları, eski limanı ve kalesi, Bellapais Manastırı ve Saint Hilarion Kalesi'dir. Birçok yabancı gelişmiş altyapısı sayesinde bu şehri kalıcı yaşam için seçiyor. Girne'nin çeşitli farklı bölgelerinde İngilizce eğitim veren altı özel okul ve birkaç büyük üniversite veya enstitü bulunmaktadır. Ayrıca Girne'de en modern ekipmanlarla donatılmış birçok özel klinik ve laboratuvar bulunmaktadır. Tam olarak Girne bölgesinde şu anda Kuzey Kıbrıs'ın en büyük parkı bulunmaktadır. İçinde gerçekten birkaç kafe, spor veya çocuk oyun alanları vardır. Özellikle beş yıldızlı oteller ve kumarhaneler dikkat çekmektedir. Bu hizmetlerden sadece turistler değil, Kuzey Kıbrıs'ta sürekli yaşayanlar da yararlanabilir. Bu tür bir eğlence yerel halk arasında oldukça yaygındır. İnsanlar bu otellerin havuzlarında, su parklarında ve spa merkezlerinde keyifle hafta sonlarını geçiriyor. Bu muhteşem bölgenin en temiz plajlarını da unutmamak gerekir. Birçok insan Girne'de neredeyse hiç kumsal plajı olmadığını düşünerek yanılıyor. Bu oldukça yaygın bir yanılgıdır. Çünkü aslında çok sayıda plaj bulunmaktadır. Sonsuz Alagadi plajları, her yıl yumurtlamak için gelen deniz kaplumbağalarının ne kadar değerli olduğunu gösteriyor ya da Camelot, Escape, Curven Saray ve daha birçok donanımlı plajlar. Küçük boyutlarına rağmen Girne'de yılın her döneminde her zevke uygun eğlenceler bulmak mümkündür. Örneğin çocuklar ve yetişkinler yelkenli spor, ata binme, tenis, go-kart, golf, kiteboard, yamaç paraşütü yapabilir, bowling ve sinemaya gidebilir, müzeleri ve sergileri ziyaret edebilir, balık tutmaya çıkabilir. Veya dağlardaki şarap imalatasında yerel şarapları tadabilir. Girne'de çocuklar için çeşitli kulüpler de bulunmaktadır. Dans ve el sanatlarından dövüş sanatları ve yüzmeye kadar.
Çeşitli mağazalar ve restoranlar, alışveriş ve lezzetli yemek tutkunlarını da kayıtsız bırakmayacaktır. Yerel tavernalarda ulusal mutfağı tanıyacak, lüks Avrupa restoranlarında şık yemeklerin tadını çıkaracak, Çin veya Meksika mutfağını keşfedeceksiniz. Tahmin ettiğiniz gibi bu şehirde herkes kendine uygun bir aktivite bulacaktır. Size tanıtım turuna gelin ve bunu kendiniz görün. Ve sonraki incelemelerimizde size Girne'nin bölgeleri hakkında daha fazla bilgi vereceğiz. Kuzey Kıbrıs hakkında yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Leverage Investments ile birlikte Kuzey Kıbrıs'ı keşfedin.